Merhaba arkadaşlar, bu dersimizin konusu trafikte çokça karşılaşılan ve çoğumuz tarafından çok karıştırılan bazı tanımlardan size değineceğim. İster sürücü adayı olun, ister trafikte sürücü olun veya kanalımı izleyen izleyiciler olun, bu tanımların bilinmesinde fayda var. Araç nedir? Taşıt nedir? Araç, karayolunda kullanılan motorlu motorsuz, özel amaçlı iş makineleri ve lastik tekerlekli traktörlerin genel adına biz araç diyoruz. Taşıt ise araçlar içerisinde karayolunda insan, hayvan ve yük taşımaya yarayan araçlardır. Bunlardan makine gücüyle yürütülenlere motorlu taşıt, insan veya hayvan gücüyle yürütülenlere motorsuz taşıt, bir kazanç sağlamadan kullanıyorsak hususi taşıt, bir kazanç sağlamak için kullanıyorsak ticari taşıt, resmi kurumlara aitse onlara biz resmi taşıt adını vermiş oluyoruz. Tabii ki araçlarımızın plakasının zemini normal şartlarda beyaz zemin üzerine siyah harf ve rakam gruplarından oluşur. Ancak resmi araçların plakaların zemin rengi farklıdır. Siyah, mavi, yeşil olabilir. Sürücü kime denir? Şoför kime denir? Sürücü, karayolunda motorlu veya motorsuz bir aracı veya taşıtı sevk ve idare eden kişiye biz sürücü diyoruz. Karayolu üzerinde ne kullanırsan kullan sürücüsün. Bizim için hayvanların başında bulunan kişiler dağda, ovada, kırda çobandır. Ancak hayvanları ile karayolu üzerinde bulundukları andan itibaren sürücü vasfını teşkil ederler. Merkebe bin, ata bin, el arabası kullan, ister karayolunda bir tekerlek yuvarla, fark etmez, sürücü olmuş oluyoruz. O zaman tekrarlayalım. Karayolunda motorlu veya motorsuz bir aracı veya taşıtı sevk ve idare eden kişiye ne denir diyoruz? Sürücü demiş oluyoruz. Şoför ise karayolunda ticari olarak tescil, yani kayıt edilmiş bir motorlu taşıtı kazanç sağlamak için kullanan kişiye biz şoför diyoruz. Her şoför bir sürücüdür. Ancak her sürücü şoför değildir. Taksi şoförü, kamyon şoförü, otobüs şoförü gibi. Otobüs kaptanı diye bir tanım yok. Kaptan kime denir? Gemiyi kullanan kişilere denir. Makinist, tren kullanan kişilere. Pilot, uçağı kullanan kişilere.
Vatman W L ile yazılır. Tramvay kullanan kişilere diyoruz. Neden? Bunları size söyledim. Çünkü bazı sınav sorularının cevaplarında bunlardan da olmuş oluyor. Şimdi bu bölümden çıkmış olan sınav sorularına bakalım. Karayolunda motorlu veya motorsuz bir aracı veya taşıtı sevk ve idare eden kişiye ne denir? Yani motorlu veya motorsuz bir aracı veya taşıtı sevk ve idare eden derse aklımıza ne gelecekti? Sürücü. A şıkkı hemen gözümüzün içine bakıyor mu? Bakıyor. Diğer tanıma bakalım. Karayolunda ticari olarak tescil edilmiş motorlu taşıtı süren kişiye ne denir? Ticari olarak geçtiği için cümle içerisinde aklımıza ne gelecekti? Şoför gelecekti. Şimdi bir soruyu okudunuz, cevabı bulamadınız. Cevaplardan da soruya gidebilirsiniz. Her iki sorunun şıklarında işleten ve araç sahibi var görmüş olduğunuz gibi. İşleten kimdir? Çalıştırmış olduğu ticari araçlardan para kazanan firma sahipleridir. İşte otobüs firma sahipleri, oto kira, oto kiralama firma sahipleri, nakliyat firma sahipleri ve benzeri gibi. Araç sahibi ise yetkili idareci araç adına kimin ismi tescil belgesinde, yani ruhsattaki bir belge var. Tescil belgesi yazar. Orada kimin ismi yazılı ise o kişi aracın sahibi olmuş olur. O zaman C ve D şıkkını size anlatmış oldum. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Abone olmayı ve beğen, beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayalım. Teşekkür ederim.